Büyük ülkenin büyük halkı, bizim ve bizim devletimizin uzun tarih dersleri verecek zamanı yok. Ben de geçmiş hakkında konuşmayacağım, gerçekler ve gelecek hakkında konuşacağım. Arkamdaki Ukrayna sınırları, Rusya Federasyonu'nun bütün söylemleri ve eylemlerine rağmen uluslararası tanınan şekliyle olduğu gibi kalacak. Aynı şekilde biz de sakin ve kendimizden emin olacağız. Bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Ukraynalılar akıllı ve bilge bir ulus olduğunu bir kez daha kanıtladı. Ve yine olgun, soğukkanlı ve düşünceli davrandı. Biz aslında uzun zamandır her şeye karşı hazırlığımızı yaptık sizin uykusuz gece geçirmeniz için bir neden yok. Biz Ukrayna Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yaptık. Ukrayna Rusya Federasyonu'nun son eylemlerini açık bir şekilde devletimizin egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün ihlali olarak nitelendiriyor. Olacak hadiselerin ve sonuçlarının tüm sorumluluğu Rusya'nın siyasi idaresine aittir. Donetsk ve Luhansk'ın işgal altındaki bölgelerinin bağımsızlığının tanınması, Rusya'nın Minsk anlaşmalarından tek taraflı olarak çekilmesi ve Normandiya dörtlüsü içindeki kararları görmezden gelmesi anlamına geliyor. Barışçıl çabaları baltalıyor ve mevcut müzakere biçimlerini yok ediyor. Rusya bugünün ve yarının olası çözümleriyle 2014'ten beri Donbas'ın işgal altındaki bölgelerinde fiilen bulunan birliklerini yasallaştırdı. 8 yıldır savaşı destekleyen bir ülke iddia ettiği gibi barışı koruyamaz. Durumu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Almanya Başbakanı Olaf Scholz, ABD Başkanı Biden, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve de Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel ile görüştüm. Ve yine Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan ile de bir telefon görüşmesi yapmayı planlıyorum. Bundan sonra ne olacak? Biz barış istiyoruz ve barış için adımlar atacağız. Bugün Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üye ülkelerine Budapeşte muhtırası temelinde acil istişarelerde bulunma talebiyle bir istek gönderdi. BM Güvenlik Konseyi toplantısı ve AGIT özel toplantısı da başlatıldı. Provokasyonların ve gerginliğin daha fazla tırmanmasını önlemek için AGIT Gözlem Komisyonu'nun tam çalışması konusunda ısrar ediyoruz. Bununla birlikte Normandiya dörtlüsü zirvesi için acil bir toplantı inisiyatifinde bulunduk. Ortaklarımızdan net ve etkili destek adımları bekliyoruz. Şimdi kimin gerçek dost ve ortak olduğunu, kimin de Rusya Federasyonu'nu sözlerle yıldırmaya devam ettiğini görmek bizim için çok önemli. Siyasi ve diplomatik çözümleri destekliyoruz. Herhangi bir provokasyona gelmeyeceğiz. Bizim sınırlarımız güvenli bir şekilde korunuyor. Bölgesel savunma sistemi kuruldu. Bizim ortaklarımız bizi destekliyor. Birleşmiş Milletler'in 51. maddesi uyarınca Ukrayna hem ferdi hem de toplu savunma hakkına sahiptir. Saldırgan birliklerin provokasyonlarıyla saldırılarını çok açık bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Biz haklıyız ve gerçeği sizden asla saklamayacağız durumda bir değişiklik gördüğümüz anda, riskin arttığını gördüğümüzde bunları siz de bileceksiniz. Şu anda kaotik eylem için bir neden yok. Böyle kalması için her şeyi yapacağız. Biz barışçıl ve diplomasi yoluyla çözümden tarafız. Ve sadece başlı başına bu yolda ilerleyeceğiz. Biz kendi toprağımızdayız. Hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkmuyoruz. Hiçbir şeye ve hiç kimseye mecbur değiliz. Hiç kimseye hiçbir şeyi vermeyeceğiz. Bunda da kararlıyız. Biz şimdi Şubat 2014'te değiliz. Biz şimdi Şubat 2022'deyiz. Farklı ülke, farklı ordu ve tek gayemiz var. O da barış. Ukrayna'da barış. Yaşasın Ukrayna.